Selamlar tekrardan merhabalar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Bugün nereye geldik? Topraklanmaya geldik. Şöyle yüklerimizi biraz atacağız. Bir topraklanacağız, bir kendimize geleceğiz. Güzel bir kısım, kolay bir kısım. Öyle çok bir esprisi yok. Zaten şu iki sayfayı anlatacağım. Diğer günde şu iki sayfayı, üç pardon sayfayı anlatıp zaten konu bitecek. Hani konu artık bunun çevresinde dönüyor. Öyle çok aman aman zor bir olay yok. Bence zor kısımlar bitti. Sadece birkaç tane sizi yanılgıya düşürebilecek, kavram yanılgıları olabilecek işler var. Onlar hakkında konuşacağım ve gayet güzel olacağını düşünüyorum. Tamam mı? Bir şeyleri öğrenebildiğini zannediyorum. Bu güzel bir olay bence. Yani belki bugüne kadar düzgün bir şekilde fizik öğrenemedin, nefret ettin ama artık ben sevmeye başladığını düşünüyorum. Ve kolay geldiğini düşünüyorum. Aslında hepiniz yaparsınız, zehir gibi çocuklarsınız. Sadece doğru öğretilmedi, doğru anlatılmadı. Ben de doğru bir şekilde sana ifade etmeye çalışıyorum. Ve biraz zorlanacağımız noktalar var mı? Var. Ben de zorlanıyorum. Yani Temmuz sıcağında ders çekiyorum yani. Şu klima yedi yirmi dört çalışıyor neredeyse. Boynumuz ağrıyor, belimiz ağrıyor. Artık yani şu bel var yani tutuldu yani <laughs> artık öyle diyeyim. Ama olacak bunlar. Olacak. Yani her şeyin bir bedeli var. Tamam. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın. Ben hazırım. E o zaman bizi kim tutar yani? Yardıralım, başlayalım. Gel bakalım şuradan bir topraklamayla başlayalım. Şimdi geldik topraklamaya. Şimdi diyor ki elektrostatikte yüklü bir cismi ya da sistemi toprağa bağlayarak nötr yapma olayına biz arkadaşlar topraklama diyoruz. Toprak tüm sistemlere göre sonsuz büyüklükte kabul edilecek yük kapasitesine sahiptir. Bu nedenle yüklü bütün cisimleri nötrleyecek yapıdadır. Yani toprak çok büyük bir R yarıçaplı, yani sonsuz R yarıçaplı düşünebilirsin. Nötr olduğunu düşünebilirsin. Buna yüklü bir şey değdirsen ne olacaktır? O yüklü şey nötrlenecektir. Çünkü sonsuz büyüklükte nötr bir şey var. Yani R'yi on milyar gibi bir sayı düşün. Tamam mı? O yüzden artı da olsa eksi de olsa cisminiz nötrlenecektir. Mesela pozitif yüklü iletken bir cismi, siz pozitif yük fazlalığı var, iletken bir cismi toprağa bağladığınızda ne olacak? Topraktan cisme elektron geçişi olacak. E, neyler hareket ediyordu? Elektronlar hareket ediyordu. Burada artı yük fazlalığı varsa destek kuvveti olarak eksiler gelecek ve bu artıları nötrleyecek. Burada mesela fazladan yedi tane elektron, a, proton göstermişim. Mesela yedi tane yük. Sayılarla ufak ufak oynadığımız için yedi tane sanki eksi geliyor düşünebilirsin. Burayı ne yapacak? Nötrleyecek. Tamam. Şöyle demek istemiyorum. Hani işte artılar toprağa gider. Bunu bazı soru çözümlerinde görebilirsin. Bazı hocalar kolaylık olsun diye anlatırlar. İşte artılar toprağa gider, cisim nötr olur. Bu biraz yanlış oluyor. Ee, o yüzden o şekilde anlatıma girmiyorum ben. Şimdi negatif yüklü bir cismin var. Toprağa bağlandığında ise bu sefer ne olacak? Bu negatif yüklerin nötrlenmesi lazım. Yani toprağa gidecekler. Bu sefer negatif yükler toprağa kaçacaktır. Buradaki eksi yük miktarı azalacaktır ve nötrlenecektir. Topraklamanın amacı aslında çalışma prensibi bu. Mesela sen bir tane yüklü elektroskop aldın. Artı yüklü olsun.
Tamam mı? Gittin bunu topuzundan toprağa bağladın. Şöyle toprağa bağladın. E ne olacak? Topraktan eksiler gelecek. Bu elektroskopun o fazlalık olan artı yüklerini nötrleyecek. Ne olacak? Yapraklar mesela kapanacak diyebiliriz. Aslında ana düşünce bu. Topraklamanın mantığının ana düşüncesi, çalışma prensibi bu şekilde. Şimdi örnek on beşte bir şeyleri sana anlatacağım. Ve daha iyi anlaman için aslında bir konu anlatım tadında. Bir bakalım. Diyor ki yalıtkan destek üzerine konulan nötr ve iletken A B çubuğu A ve B uçları ayrı ayrı topraklanmıştır. A B çubuğuna dokunmayacak şekilde artı yüklü X çubuğu şekillerdeki gibi yaklaştırılmıştır. Bunlara göre A B uçlarının yük işareti sırasıyla ne olur? Şimdi ben sorudan bağımsız önce bir soru üzerine bir şey anlatayım. Şimdi bu arkadaşı biz topraklamışız. Tamam, güzel. Şu an bu çubuğu bir unut. Bu çubuk yok. Şimdi bu arkadaş nötr mü? Evet, nötr. Bir etkinlik düşünelim. Bir parti düşünelim. Bu partide bizim kız arkadaşlarımız ve erkek arkadaşlarımız var. Şöyle artı yükleri çizdik. Ve bu partide herkesin bir partneri var. Şöyle yedi tane artı çizmiş olalım. Güzel. Bu da bizim nötr olduğumuzu ifade ediyor şu anda. Tamam. Güzel. Harika. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gittik dışarıdan artı yükler böyle bir geldi. Ne olacak? Eksiler bir kopacak, bir gidecek. Nereye? Şu A ucuna doğru gidecek. Mesela şu iki tanesi şuraya gitti. Ve burası kutuplandı. Niye? Çünkü burada bir etkiyle elektriklenme var. Şurada bir etkileniyor bunlar. Partnerlerinden ayrıldı bunlar. E, peki bunlar partnersiz kaldı. Bunlara ne olacak? Hemen destek kuvvet çıkacak. Hemen hop buradan eksi yükler gelecek. Eksi yükler gelecek ve buraya bunlara destek kuvvet yapacak. Şimdi ben eğer toprak bağlantısını kesmeden, toprak bağlantısı hala var. Bu çubuğu uzaklaştırsam ne olacak? E bu etki ortadan kalkacak. E bu eksiler de gitmek isteyecek eski yerine. E gidemeyecek çünkü artık onlar eşleşmişler. Yani partnerlerini bulmuşlar. Bu eksiler hoppala toprağa gidecek diye düşünebilirsin. Yani nötr olma durumu korundu. Ama ama filmi başa saralım. Bu eksiler burada etki altında duruyor. Yani şu artılar tarafından etki altında duruyor. Sen bu toprak bağlantısını kesersen ne olur? Tamam, toprak bağlantısını kestin. Sonrasında, sonrasında gittin bu arkadaşı uzaklaştırdın. Bunlar da artık serbest kaldı. E bunlar nereye gidecek? Şu iki tane eksi nereye gidecek? Hiçbir yere gidemeyecek. Sistemde kaldı. Bu cisim işte en başta nötrdü. Bir yere gidemedikleri için, toprak bağlantısı olmadığı için artık eksi ile yüklenmiş oldu. Eksi ile yüklenmiş oldu. Aslında olayın çalışma mekanizması bu. Bak, etkiyle elektriklendirerek bir şeyi yükledik. Eskiden ne diyorduk? Bir şeyi etkiyle elektriklendirmeye yeni yük kazandırmıyordun sen. Ama toprak bağlantısı varsa için içinde o cismi yeni bir yük kazandırabiliyorsun. Ne oldu? Herkes partnerleriyle gayet güzel güzel Bir eğlencede dışarıdan bir etki geldi. Birkaç tane partner ayrıldı. Oradan eksiler ayrıldı. E, o arkadaşlar partnersiz kaldı. Hemen topraktan destek kuvvet geldi. Onları eşleştirdik yeni insanlarla. Tamam. Bak etkiyi kaldırırsam ilk bunlar fazlalık kalacak ve partiden şutlanacaklar. Hadi siz gidin diyecekler. Toprağa geri dönecekler. E çünkü en başta ayrıldın, artık bir daha gelemezsin yani. Tamam mı? Ama toprak bağlantısını kesip o etkiyi kaldırırsam o eksiler fazlalık olarak o partide bulunacaklar. Bir eşleri olmayacak. O yüzden bulunacaklar ve bu sefer ne olacak? O cisim eksi yüklenmiş olacak. Bence anlaşıldı bu. Bu bir konudan, sorudan bağımsız bir olaydı. Tamam. Şimdi bak sorumuza dönelim. Şimdi toprak bağlantısını yaptık. Bu arkadaşı yaklaştırdık. Yaklaştırdık. Ne oldu? Şu eksiler hop şuraya geldi. A ucuna geldi. Bu arkadaşlar partnersiz kaldı. Topraktan da buraya eksiler geldi. Şimdi A ucu ne oldu biliyor musun? Eksi yüklü oldu. Bak şu anda uzaklaştırmıyorum hala. B ucu ise bak artı eksi bir arada. Nötr kalmaya devam etti. Tamam mı? Sana bu, bu durumdaki e, olayı soruyordum ben. A ve B uçları nasıl yüklenir? Şu anda bu durum, bu çubuk buradayken ve olayda toprak bağlantısı varken A ucu negatif kutuplandı. B ucu ise nötr kaldı. Toprak bağlantısını şu an kessen hiçbir sıkıntı olmaz. Yine A ucu etki altında. A ucu şu anda kutuplu durumda. Eksi, B tarafı nötr. Sen bunu uzaklaştırırsan işte bu eksiler de dağılacağı için, bir yere kaçamayacağı için, çünkü toprak bağlantısı yok. Bu arkadaş eksiyle yüklenmiş olacak. Ama bunu sormuyor. Bu durumu soruyordu. A eksi B nötr. Tamam, güzel. Şimdi bu duruma bakalım. Şimdi burada artılarımız yine olsun. Burada da eksilerimiz olsun. Artı yüklü cismi yaklaştırdın. Şu eksiler şuraya gelsin. Bunlar ne oldu? Kutuplandı. Burada bunlar etkiyle bu arkadaşlarla etkilendi. E bunların partnerleri yok. Boşta kaldı bunlar. E ne olacak? Topraktan eksiler geliyor. Destek kuvvet çıkıyorlar. Buraya eksiledi. Bak A ucu yine eksi. Toprak bağlantısı hocam buradan yapıldı ama hani bura nötr olmalı gibi bir ifade kafanızı karıştırmasın. Orada bağlantının nereden yapıldığını hiçbir önemi yok. İster sağdan yap, ister soldan yap, ister alttan yap, ister üstten yap, hiç fark etmez. Sonuçta etki buradaki arkadaşları tuttu. Tamam mı? Burayı tutuyor şu anda. Ben bunu yaklaştırdım, tuttu. Bu arkadaşların herhangi bir şekilde partneri yoktu. Onlara da destek kuvvet çıktı geldi. E ne oldu? A ucu negatif oldu. Tamam mı? B ucu, B ucunun şurası düşünsen nötr oldu.
Tamam mı? Bunların yük işaretleri böyledir. Hadi soruyu bir basamak daha arttıralım. Bu durumda önce toprak bağlantısını kesersen ve sonra da bu cismi uzaklaştırırsan bu etki ortadan kalkar. Kalktı. E, eksiler artık bir yere gidemeyecek. Yani toprağa gidemeyecek. Şöyle dağılacaklar. Çünkü eski partnerlerine gidemezler. Çünkü salaklık ettiler ve bıraktılar. Tamam mı? Öyle kalacaklar mal gibi. E, ne olacak ama cisim eksi yüklenmiş olacak. Bence sanki bu benzetme gayet güzel oldu, anlaşıldı gibi. Bütün topraklama sorularında bu etkiyle elektriklenme olayında işin içinde bir de topraklama varsa bu mantıkla yapın. Hiç hata falan yapmazsınız. Tamam mı? Etki daha önemli. Yani bir şeyi etkilerken o gidip toprağa gitmez. Etki altında çünkü yani böyle hipnotize <laughs> olmuş gibi kalıyor, tamam mı? Olay o. Yani biz burada işte eksiler böyle kutuplandı dedim ya ben. Hı. İşte hocam toprak burada ya, bunlar niye etkide kalsın, bunlar da gider işte ya falan deme. Öyle bir şey yok. Yani burada yapılacak hata ne biliyor musun? İşte A nötr, B nötr falan demek. Bence bu durumu anladık. Etki her şeydir. Etki daha önemli. Gel şimdi sağdaki on altıncı soruyla bir devam edelim. Şimdi bu soruda sadece yani çok yapmak istemiyorum ama kafanız belki de çok karışacak diye şey yapacağım. Artıları biraz sanki hareket ediyormuş gibi düşüneceğim. Şimdi diyor ki negatif yüklü metal bir çubuğun var. Nötr iletken K küresi şekil birdeki gibi yaklaştırıldıktan bir süre sonra toprak bağlantısı kesiliyor. Bak önce yaklaştır diyor, sonra toprak bağlantısını kes diyor etkiyi kaldırmadan. Daha sonra K küresi yalıtkan sapından tutularak negatif yüklü şu arkadaşın topuzuna dokundurulmuş. Buna göre elektroskopun yapraklarının açıklığı için hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi o parti olayımızı hatırlıyorsun. Tamam. Şimdi etkiyle elektriklenme olacak. Senin böyle artıların o partide eksilerin var. Bu seferlik sadece şu eksi sanki artıları çekecekmiş gibi düşünebilirsin. Mesela iki tane artı buraya geldi. Yani şunlar yok. Tamam. Güzel. Zaten şu kısım bir tür bir şekilde zaten nötrleniyordu. Çünkü bizim şu K'nın sol ucunu artıyla kutupladık. Bu kısım nötr zaten. Bu kısım nötr. Tamam mı? Orada işte yeni partnerler, destek kuvvetler geldi. Sıkıntı yok. Sen şimdi bu arkadaşı uzaklaştırmadan şu arkadaşın toprak bağlantısını kesersen senin K'nın artık yeni yükü artı olmuş olacaktır. Tamam mı? Anlayabildin mi? Sanki artıları hareket ediyormuş gibi düşündüm. Burada yapabilirsin. Çünkü diğer türlü eksiği yaparsam kafan karışacak. Burada bir kolaylık yapmakta sıkıntı yok. Tamam. Artı yüklü bir K topuzumuz var. Ne yapmışız biz? Neydi bu? Negatif yüklüymüş. Ha, bu adam negatif yüklüymüş. Valla üç tane şey olabilir. Bunlar neler? Birincisi Birincisi biraz kapanabilir. Çünkü yük miktarını bilmiyorum ben. Hani belki bu eksi elli Q'dur. Bu artı on Q'dur. Hani tamamen nötrleyemez. Zıt karaktere de çekemeyebilir. Yani biraz kapanabilir. Biraz daha açılır olmaz. Çünkü zıtlar. Bak şunu söyleyeyim. Kapanıp açılmayla biraz daha açılma farklı şey. Buna dikkat etmeleri lazım. Soru yazarlarının da sana da sorulursa biraz daha açılır. E hocam kapanıp açılmayla biraz daha açılma aynı şey değil. O yüzden biraz daha açılır ben kabul etmiyorum. Bak önce kapanır sonra açılabilir. Evet bu olabilir. Belki, belki senin artı e, yükün çok fazladır. Artı elli Q'dur. Elektroskopun yükü de eksi on Q'dur. Önce nötrler kapanır. Daha da artı yüklerini ver, artı yüklerin fazlalığından dolayı açılabilir. Yani hangileri bir ve üç diyebiliriz. Ben sadece bu soruda artılar sanki hareket ediyormuş gibi düşündüm. Olay en başta bak aslında özü aynı. İlk durum buydu K'nın içi. Sonra metal çubuğu yaklaştırdık. Eksi yaklaştığı için artıların şuraya geldiğini düşünebilirsin. Aha. Şu kısım zaten nötr. Burayla artık ilgilenme. Burası zaten nötr. Burayı yüklemedik şu anda. Kutupladık gibi düşün. Sen bu bağlantıyı kestikten sonra bir de bunu uzaklaştırırsan bu arkadaş artı yüklenir. Olay aslında bu. Biraz zorluyor ama olacak. Diyor ki negatif elektrik yükü ile yüklenmiş elektroskopun topuzuna negatif yüklü bir cisim dokundurulursa elektroskop yapraklarında kesinlikle gözlenmez. Ya iki tane eksi yüklü küreniz var. Yani eksi altı Q'dur, eksi dört Q'dur. Neler, neler olabilir gibi düşünebilirsin bunu zaten. Biraz kapanma olabilir. Belki elektroskopunuz elektron kaybedebilir. Biraz kapanabilir. Tamamen kapanma sadece nötrde, nötrleşmede olur. Bunların birbirlerine nötrleme olayı yok. Kapanıp açılma olması için zıt karaktere geçmesi lazım. Yani eksiden artıya ya da artıdan eksiye. İkisi de eksi ise zaten ekside kalacak. Kapanıp açılma diye bir şey olmaz. Biraz açılabilir. Belki sizin değdirdiğiniz o cisim çok fazla eksi yüke sahiptir. Bir kısmını elekt- bir kısmını elektroskopa verip elektroskopun yük miktarını arttırabilir. Bu da yaprakların biraz açılmasına neden olabilir. Ama tamamen kapanma veya kapanıp açılma kesinlikle gözlenemez. Çünkü bunları bir nötrleme imkanı yok. İkincisi zaten nötrleyip tekrar yükleme imkanı yok. Çünkü bunlar zıt yüklü değil. Aynı yüklüler. Negatif elektrik yüküyle negatif yüklü iletken cisim. Tamam. Örnek on sekiz. Konuştuğumuz şeylere çok benziyor. Yalıtkan bacaklar üzerinde yüksüz iletken K L cisimleri temas halindeyken topraklanıyor. Tamam, bunlar nötr. Eşleşti herkes. Partide partnerler birbiriyle eşleşti ve pozitif yüklü M cismi şekildeki gibi yaklaştırıldığında aha da biraz eksi buraya gelir. Tamam. Bak şu anda şu kısım tamamen nötrdür.
Şu kısım tamamen nötr. Sadece şu uç eksiyle kutuplanmış durumda. Çünkü pozitif yüklü bir cismi yaklaştırdık. Burada ne var? Etki var. Tamam. Çok güzel. Topraklamayı kestiğinde kestiğinde tamam mı? Ne olacak? M cismi uzaklaştırıldığında birbirinden ayrılan K L cisimlerinin yükleri ne olur diyor. Şimdi topraklamayı kes diyor. M cismini uzaklaştırdığın an, tamam uzaklaştırdık. Etki ortadan kalktı. Bu da kalktı. Bu eksilerin de etkisi kalktı. Bu eksiler ne olacak? Şu K L içerisinde homojen bir şekilde dağılmaya çalışacak. Yani K da eksi olacak. L de eksi olacak. Anlayabildin mi? Bak çünkü eksiler buradaydı. Bunu kestim. Tamam. Bunu kestim. Bunu da uzaklaştırdığımda bu eksiler her yere homojen bir şekilde dağılacak. Yalnız sana şöyle bir şey sorsaydı. Tamam. Durum bu. Tamam mı? Bunu yaklaştırdık. Eksiler böyle geldi. Burası bu kısım zaten nötr gibi düşünebilirsin. Topraklamayı kes dedi. Kestim. Bunu uzaklaştırmadan şu arkadaşları birbirinden ayırsan ne olur? Bunu eğer uzaklaştırmadan bu arkadaşları ayırırsan bu arkadaş nötr olacaktır. Bu arkadaşsa artık etkiyi de kaldırdık, ayırdık. Eksi yüklü olacaktı. Burada soruyu nasıl sorduğu çok önemli. Sıra çok önemli. Önce topraklamayı mı kesiyor, etkiyi mi kaldırıyor, birbirinden ayırıp mı yapıyor? Bunu sırayla yapmanız lazım. Anlayabildim mi? Bunu sırayla yapmanız lazım. Tekrar söylüyorum. Kafada bir şey kalmasın. En başta topraklamışsın. Tamam, burası eşleşmiş şekilde. Artı yüklü cisim geldi. Eksilerin bir kısmı buraya geldi. Tamam. Bunlar burada şöyle tutuluyor gibi düşünebilirsin. Etki halindeler. Tamam. Topraklamayı kestin. Burada zaten eşleşme oldu zaten. Hani destek kuvvetler geldi. Onda bir sıkıntı yok. E M cismi uzaklaştırdığında ne olacak? M cisminin uzaklaştığında bu eksiler ne yapacak? E bir yere kaçamadığı için onlar da partiye homojen bir şekilde dağılacak. K eksi L eksi olacak. Yani yeterince zaten zor bir soru. Bundan da daha da zor bir şey aslında size sormazlar. Burada iki üç tane gösteriyorum da bu işin milyarlarca elektronlu olduğunu düşünürsen hepsinin L'de kalmayacağı bence bariz bir gerçek. Şimdi diyor ki şekilde içi boş iletken ve yüksüz K silindirin içine pozitif yüklü L küresi sarkıtılmış ve sonra şekildeki bir silindirin iç yüzeyine toprak bağlantısı yapılmış. Bir süre sonra toprak bağlantısı kesilerek L küresi ortamdan uzaklaştırıldığında K silindirin yük durumu nasıl olur? Şimdi en başta nötr bir küremiz var. Kürenin özel durumlarını hatırlıyorsun. Ben de hatırlıyorum. Tamam. L küresini sarkıttık. Ne oldu? L küresini sarkıttığında eksiler buraya geldi. Ama bunlar ne altında şu anda? Hepsi etki altında.
Şunlar hepsi etki altında. Etki altında. İç yüzeyine toprak bağlantısını yapsan da bu etki altındakiler orada durur. Etki her şey çünkü. Tamam. Sonra toprak bağlantısını kes dedi. Kestim. L küresini de ortamdan uzaklaştır dedi. Uzaklaştırdım. Gitti. E bu eksiler ne olacak? Dış yüzeye tatlı tatlı dağılacak. Bu sefer senin nötr olan K küren ne olmuş oldu? Ay nötr olan evet K, K silindirin işte neyse küre silindir aynı şey. Ne oldu? Eksiyle yüklenmiş oldu. Her şeyi sırayla yapacaksınız arkadaşlar. Her şey sırayla. Tamam mı? Ama etki önemli. Etki her şey. Tamam. Şimdi örnek bir de yirmiye bakalım. Özdeş K L elektroskoplarının evet, konuşamadım. Özdeş K L elektroskoplarının yükleri artı iki Q. Hı hı. Özdeş diyor. Bu önemli. Bu da eksi dört Q'ymuş. Elektroskopun yap-, topuzlarını birleştiren iletken üzerindeki S anahtarı açık. S anahtarı kapatılırsa. Şimdi özdeş oldukları için ne olacak? Normal sanki iki tane özdeş küreyi topu birbirine değdirmiş gibi etki yapacaktır. Toplam yük miktarı ne? Eksi iki Q, eksi dört Q ile artı iki Q'yu topla. iki R yarıçaplı diyelim. R R yarıçaplı diyelim bunlara. Her R eksi Q ister. Yani o zaman bu eksi Q olacak. Bu da eksi Q olacak. Bu en başta neydi? Artı iki Q'ydu. Bu neydi? Eksi dört Q'ydu. Tamam. Eksi dört Q'dan eksi Q'ya geçmesi veya bunun artı iki Q'dan eksi Q'ya geçmesi için buradan elektron akışı olması lazım. Yani L'nin K'ya elektron vermesi lazım. L'den K'ya yük geçişi olur. Doğru. Elektroskopların yaprakları arasındaki açılar eşit olur. Evet, son durumda yüklerinin büyüklükleri eksi Q ve eksi Q olduğu için bunlar eşit olacaktır. Çünkü zaten özdeş elektroskoplar olduğu için. L elektroskopun yaprakları arasındaki açı azalır diyor. Eksi dört Q'dan eksi Q'ya düştüğü için yük miktarı azaldığı için açısı azalacak. K elektroskopunun yaprakları arasındaki açı değişmez diyor. Artı iki Q'dan eksi Q'ya düştüğü için ne olacaktır? Azalacaktır. Azalacak. Tamam. Bu yanlış olacak. O yüzden yanıtımız bir, iki ve üç olacak. Böyle çok zor bir soru değildi bence. Şimdi şekildeki düzenekte nötr elektroskopun yanına artı yüklü K küresi yaklaştırılıyor. Şimdi nötr elektroskopa sen artı yüklü bir K cismini yaklaştırırsan eksiler şuraya gelir. Başlangıçta nötrdü bu. Demek ki yapraklarda artı fazlalığı var artık. Yapraklar açılır. Başta nötrdü. Ben artı yüklü bir şeyi yaklaştırdığımda eksiler yukarı gelecek. Aşağıda artı fazlalığı oluşmaya başlayacak. Bu yapraklarda ne olacak? Açılacak. Çünkü yükler birbirine itecek. Elektroskopun topuzuna eksiler geldiği için elektroskopun topuzu eksi yükle yüklenir. Bu doğru. İkinciye birazdan geleceğim. Çubuk uzaklaştırılmadan anahtar kapatılırsa yapraklar kapanır. Çubuk uzaklaştırılmadan sen anahtarı kapatırsan Normal o partideki insanlar gibi destek kuvvetler gelir, her yeri nötrler. Sadece şu etki altındaki arkadaşlara şu an bir şey yapamıyoruz. Onlara dokunmaz. Şu durumda yapraklar kapanır. Tamam mı? Şu durumda kapanır. Çünkü K hala burada. He, sen bu anahtarı açar. Bir de şu arkadaşı uzaklaştırsam e, bu eksiler de bir yere kaçamayacağı için ortama dağılacak. Bu yapraklar tekrar açılabilir. Çünkü nötrdü. Eksiler dağılınca açılır. Yapraklar kapanır diyordu. Doğru. Şimdi diyor ki elektroskopun topuzu ile K'nın yük miktarı eşittir. Elektroskopun topuzu ile K'nın yük miktarı eşittir. Yani şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Hocam burada artı beş tane, beş tane, altı tane neyse yük gösterdiniz. İşte biz kaç tane yükü etki altına alıyoruz? Yani etki al, etki ne kadar? Etki arkadaşlar en fazla, en fazla bile demeyeyim de yani yapacağınız etki aldığınız durumdan daha fazla olamaz. Yani ben artı beş Q'luk bir şey yaklaştırdığımda eksi elli Q falan çekemem. Artı beş yaklaştırıyorsam eksi dörtlük, eksi dört buçuk eşit bile olmaz. Hani bu eşitliği neye benzetirim ben biliyor musun? Hani verime benzetirim. Hani yüzde yüz olmaz. Yani düşünsene. Benim elimde bir tane çubuk var. Sürttüm. Hani bir ebonit çubuğu sürttüm, yükledim. Düşün, topraklanan bir şeye yaklaştırdım. Zaten toprakta sonsuz yük olduğunu söylüyoruz. Bütün yükleri çekebilir miyim ya ben? Çekemem. Hani artı beş Q varsa en fazla eksi dört Q, eksi dört buçuk Q falan çekerim. Hani eşit bile çekemem. O yüzden bu yargı yanlış. Ha, bunu sorarlar mı? Bence sormazlar. Ama bir tane öğrencim sorduğu için ben bunu buraya koymak istedim. Merakından sormuştum. O şekilde açıklamıştım. Yani artı on Q'luk bir şeye yaklaştırdığınızda karşılığında eksi on Q'yu almazsınız. Eksi dokuz, eksi sekiz Q alabilir diyebilirsiniz. Zaten fazlasını alman çok saçma olurdu. Hani verime aykırı. Hani ne kadar ekmek o kadar köfte. Hani burada köfte sayımız bile az kalıyor aslında. O öyle düşünebilirsin. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani sen beşlik getiriyorsan en fazla beş alırsın. beş de alamıyoruz artık bu ekonomik krizde. dörtlük aldığını söyleyebilirsin. Tamam. Yani öyle çok önemli bir detay değil ama yine de aklında bulunsun istedim ben. Durum bu. Evet. Bugünlük bu kadar. Kısa bir ders olsun. Zaten yoğun bir konu. Çok kafaları karıştırmak istemiyorum. Dediğim gibi artı yüklerin biraz hareketiyle gidebilirsin. Hani eksi yaklaştırdım, artılar gelebilir. Hani çok sıkıntı yaratmaz. Ben olabildiğince o durumdan biraz uzak durmaya çalıştım ama bazı yerlerde işimize yarayabiliyor. Çok kafanı karıştırmak istemiyorum. Aslında bulaşmayacaktım ama dedim neyse çok da kafa karıştırmayalım. Bu şekilde yapabilirsin. Olayları sırayla yapacaksın. Sırayla yapınca hepsi çıkıyor. Çok fazla detaylara takılma dediğim gibi. Ee, özellikle bağla, topraklamadaki bağlantı noktasının pek bir önemi olmadığını bil. O sadece süs. İster alttan, üstten, yandan, sağdan, soldan fark etmez. Tamam mı? Yarın Coulomb kuvvetiyle devam edeceğiz.
Şöyle bir bakalım hatta biraz. Coulomb kuvveti yapacağız. üç sayfa. Bir de elektrik alan kavramıyla basitçe bir şeyden bahsedeceğim burada. Ve bitecek. Biraz yoğun bir konu olduğunu farkındayım gerçekten ama yapacak bir şey yok. Ama bulmaca gibi gayet iyi bir şekilde hallediyoruz diyelim. O zaman ne diyelim? Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Sabırla güzelce çalış. Sonu güzel. Hadi kendine çok iyi bak. Bay bay.